Mario Kart'ın tahtı sallanıyor olabilir mi? Sonic Racing CrossWorlds 2025'in en büyük sürprizi ve belki de yeni favori kart yarışınız olacak. Bu oyunun olayı CrossWorlds mekaniği. Her yarışın ikinci turunda BAM! Tamamen farklı bir piste, bambaşka bir dünyaya ışınlanıyoruz. Bir an Radical Highway'de kayarken bir sonraki an bir ejderhanın etrafında uçak kullanıyoruz. Bu her yarışı inanılmaz eğlenceli kılıyor. Derinlik mi arıyorsunuz? Gadget panelleriyle aracınıza pasif bonuslar yükleyip tam bir min-max canavarı yaratabilirsiniz. 24 farklı silah ise kaosu garantiliyor. Yapay zeka acımasız. Rival sistemi sayesinde baş düşmanınız size sürekli laf atıyor ve bu rekabeti kişisel hale getiriyor. 39 pist, 24 karakter ve Hatsune Miku'dan Joker'e kadar gelecek misafirlerle CrossWorlds, bu neslin en iyi yarış oyunlarından biri olabilecek potansiyele sahip. Bu tarz oyunları seviyorsanız mutlaka deneyin.